Milyonlarca emeklinin aylardır beklediği o an geldi. Ocak zammı için kritik olan son ekonomik veriler açıklandı ve rakamlar artık masada.
Evet, rakamlar netleşti.
Ancak bu rakamlar her emekli için aynı anlama gelmiyor. Bu özel incelememizde sizin için paylaşılan verilerin ardındaki dinamikleri, e, S S K, Bağ-Kur ve memur emeklileri arasındaki o zam makasının neden açıldığını ve en önemlisi o meşhur kök maaş karmaşasının sizin cebinize net olarak nasıl yansıyacağını tüm detaylarıyla deşifre edeceğiz.
ve en önemlisi
Hazırsanız sayıların ötesindeki anlama bakalım.
Kesinlikle, çünkü tablo ilk bakışta göründüğünden daha katmanlı. Şimdi son altı aylık enflasyonun kesinleşmesiyle zam oranları da ortaya çıktı.
Hı hı.
Elimizdeki verilere göre S S K ve Bağ-Kur emeklileri için artış oranı altı aylık enflasyonla birebir aynı. Yani yüzde on iki virgül on dokuz.
yüzde on iki virgül on dokuz.
Evet, bazı hesaplamalarda bu rakam yüzde on iki virgül iki olarak da yuvarlanıyor ama oran bu. Ancak memur ve memur emeklileri için durum bambaşka. Orada hesaplama yöntemi farklı.
İşte ilk kritik nokta da burası. Memur emeklileri neden daha yüksek bir zam alıyor? Arada neredeyse altı buçuk puanlık bir fark var. Bu farkın arkasındaki mekanizma nedir?
Hmm. Çünkü bu durum emekliler arasında her zam döneminde tekrarlanan bir şey, e, gelir adaletsizliği tartışmasını da ateşliyor.
Çok doğru bir tespit. Bu altı buçuk puanlık fark aslında iki grubun zam sisteminin temelden farklı olmasından kaynaklanıyor. Şöyle ki, memurlar ve memur emeklileri toplu sözleşme sayesinde bir nevi taban korumasına sahipler.
Anladım. Zaten ceplerinde yüzde on birlik bir toplu sözleşme zammı vardı.
Evet, o önceden belliydi.
Kesinlikle. Açıklanan altı aylık enflasyondan doğan yüzde altı virgül seksen beşlik kısımsa bunun üzerine enflasyon farkı olarak eklendi.
Yani ekleniyor.
Böylece onlar için toplam zam oranı, e, yüzde on sekiz virgül altmışa ulaştı. S S K ve Bağkurlular ise
doğrudan enflasyona endeksli.
Aynen öyle. Tamamen altı aylık enflasyonun sonucuna bağlı kalıyorlar. Bu da her zam döneminde memur emeklileri lehine bir makasın sistematik olarak açılmasına neden oluyor.
Anlıyorum. Yani bir taraf pazarlık gücüyle belirlenmiş bir taban üzerine enflasyon farkı alırken diğer taraf doğrudan enflasyonun kendisine kilitlenmiş durumda. Peki bu yüzdeler milyonlarca emeklinin en çok merak ettiği şeye, yani en düşük aylıkları nasıl yansıdı? En alttaki maaş ne kadar oldu?
İşte bu belki de zam oranından daha fazla kişiyi ilgilendiren kısım. Burada da önemli güncellemeler var. S S K ve Bağ-Kur için en düşük emekli maaşı yapılan son hesaplamalar ve düzenleme beklentisiyle on sekiz bin dokuz yüz otuz sekiz T L seviyesine yükseltildi.
on sekiz bin dokuz yüz otuz sekiz lira.
Evet.
Bu rakamın önümüzdeki günlerde meclise sunulacak bir kanun teklifiyle resmileşmesi bekleniyor. Yani e, yapılan o yüzde on iki virgül on dokuzluk zam sonrası maaşı bu rakamın altında kalanların aylıkları hazine tarafından bu seviyeye tamamlanacak.
Peki ya memur emeklileri? Onlar için taban aylıkta durum ne?
En düşük memur emeklisi aylığı yirmi iki bin altı yüz yetmiş bir liradan az önce konuştuğumuz yüzde on sekiz virgül altmışlık artışla yirmi altı bin sekiz yüz seksen yedi T L'ye çıktı.
yirmi altı bin sekiz yüz seksen yedi.
Fakat burada kaynaklarda altı çizilen çok önemli bir detay daha var.
Nedir o?
Memur emeklileri için bu rakama toplu sözleşme gereği seyyanen bin T L'lik bir ekleme daha yapılmasıyla maaşın yirmi yedi bin sekiz yüz seksen yedi T L olacağı belirtiliyor.
Yani bir bin T L daha ekleniyor.
Evet, bu ek ödeme en düşük memur emeklisi maaşını daha da yukarı taşıyan kritik bir faktör.
Rakamlar netleşti. Ancak bu rakamlara ulaşmak o kadar da basit değil. İşte şimdi emeklilerimizin her zam ayrımında kafasını en çok karıştıran o meşhur kavrama geliyoruz. Kök maaş.
Evet, en önemli konu bu.
Bu zam oranları açıklandığında herkes kendi maaşını nasıl hesaplayacağını merak ediyor. Gelin bu kök maaş ve taban maaş arasındaki farkı dinleyicimiz için bir daha asla kafa karıştırmayacak şekilde netleştirelim.
Bu gerçekten de en kritik nokta. Çünkü o açıklanan yüzde on iki virgül on dokuzluk zam sizin bankaya yatan son maaşınıza değil, Sistemde kayıtlı olan kök maaşınıza uygulanıyor.
Değil.
Kök maaş en basit tanımıyla hazine desteği olmadan sizin bugüne kadarki primlerinizle hak ettiğiniz saf, çıplak emekli aylığıdır.
Yani devletin tamamlaması hariç olan kısım.
Aynen öyle. Devletin taban maaşı tamamlamak için yaptığı eklemeler hariç size ait olan net tutar.
O zaman pratik bir örnek üzerinden gidelim ki tam anlaşılsın. Diyelim ki bir dinleyicimizin kök maaşı on altı bin beş yüz T L.
Tamam.
Ama devlet tamamlamasıyla eline geçen para on yedi bin beş yüz T L idi. Bu dinleyicimiz zammı hangi rakam üzerinden hesaplayacak?
Harika bir örnek. Bu dinleyicimiz zammı eline geçen o on yedi bin beş yüz T L üzerinden değil, sistemdeki on altı bin beş yüz T L'yi kök maaşı üzerinden hesaplayacak.
Değil.
Formül basit. on altı bin beş yüz T L çarpı bir virgül on iki on dokuz.
Hı hı.
Bu da yaklaşık on sekiz bin beş yüz on bir T L yapar. İşte burada sistemin ikinci adımı devreye giriyor.
Yani tamamlama.
Kesinlikle. Hesaplanan yeni maaş, yani on sekiz bin beş yüz on bir T L, devletin belirlediği yeni en düşük emekli maaşı olan on sekiz bin dokuz yüz otuz sekiz T L'nin altında kaldığı için hazine aradaki farkı kapatacak ve bu emeklimizin hesabına on sekiz bin dokuz yüz otuz sekiz T L yatacak.
Birincisi, hak ettiğiniz zam kök maaşınıza mutlaka işleniyor.
İkincisi, ne olursa olsun elinize geçecek para yeni belirlenen taban aylığın altına düşmüyor.
Tam olarak bu.
Bu özellikle kök maaşı çok düşük olan emekliler için bir koruma kalkanı görevi görüyor.
Kesinlikle. Bu sistem en düşük gelirli emeklileri korumayı amaçlıyor. Ancak tabii kök maaşı taban aylığa çok yakın olanlar için zammın etkisinin daha az hissedilmesine neden olabiliyor. Bu yüzden herkesin e-Devlet üzerinden kendi kök maaşını kontrol etmesi, alacağı net rakamı görmesi açısından çok önemli.
Bu kök maaş ve tamamlama sistemi özellikle düşük gelirli emeklileri korumayı amaçlıyor. Peki bu hesaplamalarla ortaya çıkan yeni rakamlar emeklilerin cebine tam olarak ne zaman girecek? Herkesin gözü kulağı o tarihlerde.
Evet, ödeme takvimi de netleşti. Zamlı maaşlar Ocak ayından, yani bu aydan itibaren hesaplara yatırılmaya başlanacak. Kimsenin ek bir başvuru yapmasına gerek yok, süreç otomatik işleyecek.
S S K emeklileri için takvim oldukça detaylı. Sanırım tek tek tarihleri sayarak dinleyicilerimizi yormak yerine genel çerçeveyi çizelim.
Tabii ki.
Bildiğimiz gibi ödemeler tahsis numarasının son rakamına göre yapılıyor.
Aynen öyle. S S K emeklileri için ödemeler her zamanki gibi tahsis numarasının son hanesine göre ayın on yedisi ile yirmi altısı arasında kademeli olarak yapılacak.
Yani herkesin alıştığı tarihte.
Evet, herkes kendi bildiği, alıştığı ödeme tarihinde zamlı maaşını hesabında görecek. Bağkur emeklileri yani dört B kapsamındakiler için ise ödemeler ayın yirmi beşi ile yirmi sekizi arasında tamamlanacak. Onlar da bu tarihler arasında yeni artırılmış aylıklarını alacaklar.
Gelelim memur emeklilerine. Onların durumu biraz daha farklı. Maaşlarını her ayın başında aldıkları için bu ayki ödemeleri zamsız olarak yapıldı.
Evet.
Bu durum bir karışıklığa neden olabilir. Onlar için süreç nasıl işleyecek?
Evet, bu önemli bir detay ve kimsenin endişe etmesine gerek yok. Memur emeklileri maaşlarını ayın biri ile beşi arasında aldıkları için zam oranları henüz netleşmeden ödemeleri yapılmıştı. Ancak zamdan doğan farklar,
Yani o yüzde on sekiz virgül altmışlık artış?
aynen o artışın tamamı bu ay içinde S G K tarafından duyurulacak bir tarihte hesaplarına ayrıca ve tek seferde yatırılacak. Herhangi bir hak kayıpları kesinlikle söz konusu değil.
Maaş zamlarının tüm detaylarını ve takvimini ele aldık ancak gündem sadece bu rakamlardan ibaret değil. Masada emeklileri ilgilendiren ve en az zam oranı kadar hararetli tartışılan başka başlıklar da var. Özellikle refah payı konusu.
Evet, refah payı her zaman döneminin en popüler başlığı. Bu enflasyon zammının üzerine hükümetin ekleyebileceği bir iyileştirme anlamına geliyor. Hani milli gelirdeki artıştan emekliye de pay verilmesi mantığına dayanıyor.
Hı hı.
Kaynaklara göre mecliste Ocak ayının ikinci haftasından itibaren olası bir refah payı veya taban aylık için ek bir düzenlemenin görüşülebileceği belirtiliyordu.
Peki bu konuda son beklenti ne yönde? Refah payı eklenecek mi?
Bu karar mevcut ekonomi yönetiminin enflasyonla mücadele odaklı sıkı para politikasıyla ne kadar uyumlu?
İşte bu meselenin en can alıcı noktası.
Yani refah payı vermemek enflasyonla mücadelenin bir parçası olarak mı görülüyor?
Gelen son bilgilere göre bu yıl için bir refah payı eklenmeyeceği yönünde güçlü bir beklenti hakim. Ekonomi yönetiminin önceliğinin enflasyonu düşürmek olduğu ve bu doğrultuda bütçe disiplininden taviz verilmemesi yönünde bir irade olduğu belirtiliyor.
Anladım.
Dolayısıyla şimdilik açıklanan enflasyon oranlarına ilave bir zam yapılması pek olası görünmüyor. Ancak tabii siyasetin dinamikleri her zaman değişebilir. Bu yüzden meclisteki görüşmeleri yakından izlemek gerekiyor.
Anlaşıldı. Sıkı maliye politikası refah payı beklentisinin önüne geçmiş gibi duruyor. Peki ya bayram ikramiyeleri? Milyonlarca emeklinin beklediği bir diğer başlıkta bu. Bu konuda somut bir gelişme var mı?
Evet, bayram ikramiyeleri ile ilgili bir planlama olduğu bilgisi kaynaklarda yer alıyor. Geçtiğimiz yıl dört bin T L olarak ödenen ikramiyelerin bu yıl bayram başına beş bin T L'ye yükseltilmesi planlanıyor.
Yani bin liralık bir artış.
Evet, her bir bayram ikramiyesine bin T L'lik bir artış yapılması demek. Toplamda emeklilerimiz iki bayramda on bin T L ikramiye almış olacaklar.
Bu artış geçtiğimiz bir yıllık enflasyonla kıyaslandığında ikramiyenin alım gücünü koruyor mu yoksa bir erime söz konusu mu? Bu da ayrı bir tartışma konusu elbette.
Kesinlikle.
Peki tüm bu rakamlar açıklandıktan sonra sahada, yani emekliler ve sendikalar tarafında nasıl bir yankı buldu?
Beklendiği gibi tepkiler gecikmedi. Enflasyon verilerinin açıklanmasının hemen ardından Ankara'da TÜİK binası önünde bazı sendikaların protesto gösterileri düzenlediği bilgisi paylaşıldı.
Hı hı.
Gelen haberlere göre Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu yani KESK ve Tüm Emekliler Sendikası gibi gruplar açıklanan oranları protesto etmek için bir araya geldi.
Bu protestolar aslında buzdağının görünen yüzü gibi. Sadece bu dönemin zammına yönelik bir tepki değil, daha derin bir meselenin yansıması değil mi?
Kesinlikle. Bu protestolar yıllardır süregelen bir tartışmayı yeniden alevlendirdi. TÜİK'in açıkladığı resmi enflasyonun çarşıdaki, pazardaki gerçek enflasyonu yansıtıp yansıtmadığı.
O hissedilen enflasyon meselesi.
Aynen öyle. Eylemlerde kullanılan gaz lambaları ve siyah balonlar gibi semboller de tam olarak bu mesajı veriyor. Gaz lambası, resmi rakamlar bizi karanlıkta bırakıyor, biz gerçeğin ışığını arıyoruz demek. Bu eylemler açıklanan rakamların sahadaki yansımasını göstermesi açısından son derece önemli bir geri bildirim.
Tüm detayları konuştuk. O zaman dinleyicimiz için kısa bir özet yapalım ve en önemli noktaları tekrar hatırlatalım.
Elbette.
Kısaca özetlersek S S K ve Bağ-Kur emeklileri için yüzde on iki virgül on dokuzluk bir zam oranı kesinleşti ve bu oran doğrudan kök maaşlara uygulanacak.
Doğrudan kök maaşa.
Memur emeklileri için ise toplu sözleşme ve enflasyon farkı ile birlikte toplam artış oranı yüzde on sekiz virgül altmış olarak belirlendi.
En düşük maaşları da son kez netleştirelim. En düşük E S S K ve Bağ-Kur emekli aylığı hazine desteğiyle on sekiz bin dokuz yüz otuz sekiz T L'ye yükseltiliyor.
Evet.
En düşük memur emeklisi aylığı ise toplu sözleşmeden gelen o bin T L'lik ek ödeme ile birlikte yirmi yedi bin sekiz yüz seksen yedi T L'ye ulaşıyor.
Ulaşıyor, doğru.
Ve en önemlisi ödemeleriniz her zamanki takviminize göre bu ay içinde zamlı olarak hesaplarınıza yatırılacak. Yani masada netleşen tablo bu.
Rakamlar ve takvim bu şekilde netleşmiş durumda. Ancak az önce de konuştuğumuz gibi mecliste hala bir ihtimal olarak duran o refah payı konusu önümüzdeki günlerde ekonomi gündeminin seyrini belirleyebilir. Bu tartışmaların yalnızca açıklanan enflasyon oranlarıyla sınırlı kalmayıp yüksek enflasyon ortamında emeklinin alım gücünü korumaya yönelik yeni ve kalıcı adımların habercisi olup olmayacağını hep birlikte göreceğiz. Gelişmeleri sizin için yakından takip etmeye devam edeceğiz.